Cold enough to chill my bones. It feels like I don't know you anymore.
Bu çöktü. Yani <laughs> çöktü diyorum.
Understand why you're so.
Şey oldu bu, çekti, çekti.
Never thought that you was like this. I took the tag off a major price.
Evet, çekti.
I just spent a half a meal on a chandelier. Now you trying to cut me off like a light switch. Trying to stay in I leave. Saying that you need some time to breathe. Thinking that I'm sleeping on the four letter word, but the four letter word don't sleep. We going two separate ways. You ain't been acting the same.
Günaydın, nasılsınız? Bugün bir vlog çekeyim dedim. Ee, şu anda bayağı uyandığım halim bu şekilde. Yani herhangi bir makyaj falan olmadan bayağı zaten tipim e, herhalde bayağı şey görünüyor. Ee, bugün bir video çekmek istedim çünkü çünkü biliyorsunuz ben buradan ayrılıyorum. Ee, baktım ki yorumlara vlog istiyorsunuz sürekli, ekstra vlog çek, vlog çek. E, tamam o zaman ben de bugün vlog çekeyim. Hem böyle size göstereceğim bir şeyler olur. Bir metot var. Dur bakayım onun adını hatırlarsam şuraya koyarım. Ee, böyle kıyafetlerini, yani ihtiyacın olmayan kıyafetleri ayırmanda çok çok güzel bir yöntem. Ben de onu kullanarak yapmayı deneyeceğim. Bakalım yapabilirsem, yani videonun sonrasında bütün her şey tamamen değişebilir, onu da bilemiyorum. Şimdi neyse, ben şimdi bir kahvaltı ettim. Evet, bu da tabağım. Çok şey. Ve e, şimdi bir duş alacağım. Daha sonrasında biraz bir güzelleşeyim yani. Bir kendime geleyim, böyle günü güzel başlayayım <laughs> yani. E, sonrasında da etrafı falan toplarız herhalde beraber. O zaman şimdi öpüyorum. Evet, burası da banyom. Böyle, böyle, böyle yani. Valla sabahleyin yani böyle duşa girmeyince insan bir garip hissediyor değil mi? Böyle güzel güne başlayamıyor. O yüzden ilk işimiz bu olması lazım. Kahvaltımızı da ettik. Bugün tüm gün benlesiniz. Umuyorum tüm gün benle olacaksınız. Bu arada ben şey düşünüyorum. Şimdi yeni evime taşınacağım ya. Yeni evime taşındığım zaman hem bir ilk girdiğim gün hani böyle bavullarla işte veya boş olan evin videosunu paylaşmak istiyorum. Ki siz bana dekore etmede yardımcı olursunuz. Aynı zamanda hem de ev turu videosu çekerim dekore edilmiş olarak. Hep beraber böyle farklılığı da görmüş oluruz diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Eğer isterseniz yorumlara yorum olarak bırakmayı unutmayın. Tamam mı? Anlaştık. O zaman ben de duşa giriyorum. So. Hello, hello, hey, hello, hello.
Okay, challenge.
Challenge.
Leave your phone unlocked and right side up. Walk out the room. Any crawl, any pause, any scar, any talk, any dark. Will dissolve, kill them all, build a bear, build them all, build it, but it won't fall, give it all.
Over me, over me, over me, over me, over me.
Hey, hello, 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 hello.
Temizledim.
Maybe I shouldn't think of you as my, my, my,
I can't have it, baby.
We push and pull like a magnet. Although my
Evet, ne diyordum? Bunlar bana bayağı yardımcı oluyor. Hani böyle düzenlememde. Selamlar. Ay saçımın uzunluğu bu arada resmen belime geliyor yani. Gerçi şöyle yapınca işte aa, göz altı ne denk geliyor. Neyse, her zaman argan yağı kullanıyorum. Ve saçımı şöyle söyleyebilirim. Ben senelerdir e, bu markayı değil ama farklı farklı argan yağlarını kullanıyorum. Yani şöyle diyebilirim. Dipten uca kadar argan yağla besleyerek uzadı diyebilirim. Yani çünkü herhalde en az en az yani beş senedir falan ben bunu yapıyorum. beş senedir saçım böyle çok daha sağlıklı oldu. Yani daha önceden bu kadar sağlıklı değildi. Bakın mesela bunun texture'ı, yani yoğunluğu gayet güzel. Yavaş yavaş hareket ediyor. Yani bazıları çok böyle hafif oluyor. Hafifleri almayın. Böyle daha yoğun, içerisinde yoğun bir şekilde argan yağı bulunan ürünleri alırsanız sizin için çok çok daha iyi olur. Öyle. İlk önce şurayı düzenlemekle başlayacağım. Burayı bir ilk önce şöyle bir toparlayayım. Daha sonradan yatağımı düzenleyeceğim. Havluları asacağım. Önce de bir yerlere süpüreceğim. Daha sonra da bavullar çıkacak ve eşyalarımızı, atılacakları, atılmayacakları kararlaştırmış olacağız. Evet, hali.
Club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Mm-hmm. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. Over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox. And
One friend left, so close. One watch down by the coast.
Cold enough to chill my bones. It feels like I don't know you anymore. I don't understand why you're so cold.
Never thought that you was like this. I took the tag off of major prices. I just spent a half a meal on a chandelier. Now you tryna cut me off like a light switch. Tryna stay in I leave. Saying that you need some time to breathe. Thinking that I'm
Şimdi ise evi süpürme zamanı. O zaman başlayalım.
but the four letter word don't sleep. We going two separate ways. You ain't been acting the same. You gotta go for where your heart used to be. You go dig every day. I spent the four to the
Şimdi evi genel olarak bir toplamış oldum böyle. Yalnız daha mutfak var. Artı olarak bavulumu yapmak istiyorum. Dolayısıyla daha işim bayağı var. Daha bitmedi. Ama şimdi hemen bir dışarıya çıkıp bankoya uğramam lazım. Hatta sizi de yanıma alayım diyorum. Beraber çıkalım, bir etrafı göstereyim. Ondan sonra tekrardan eve gelelim beraber. İşimize devam edelim.
Your name, please?
Ha, Merve. Gidip bunu aldım. Hani kutularımın bazılarını hepsini elimde götüremeyeceğim için belki bununla gönderebilirim diye düşünüyorum. Direkt postaneye verebilirim diye düşünüyorum. Bakalım. Ha, vallahi hatırlıyorum da ben Galler'den buraya gelirken, Reading'e taşınırken of bir tane internetten bir web sitesi bulmuştum. Uniluggage diye. O da bayağı iyiydi aslında. Ve e, oraya ben üç dört tane bavulumu verdim. Yani normalde benim, yani düşünsene beş tane zaten toplamda vardı. üç tanesi mi öyle verdim. iki tane de yanıma aldım diye hatırlıyorum. Bayağı bir şeyimi hepsini aynı anda götürmem imkansız yani. Neyse bakalım, halledeceğim ya. İşte bugün en azından böyle biraz bir toplanırsam eşyalarım belli olur. Ne kadarını vereceğim, ne kadarını ne yapacağım gibisinden. Olmazsa ya buradan ya da işte web sitem üzerinden, web sitem üzerinden, Uniluggage üzerinden gönderirim diye düşünüyorum. Öyle yani. Evet, şimdi geldim, direkt elime kameramı aldım, yine deli kız. Şimdi bu arada bana şey gelmiş, paket gelmiş. Bu büyük ihtimal ben eBay'den e, telefon kabı falan söylemiştim. Hatta bilgisayarım için de bir kap söylemiştim. Büyük ihtimalle oradan geldi. Bakalım, böyle marble desenli bir telefon telefon kabı bekliyorum. Bakalım, hadi beraber açalım diyorum. Bakalım, hadi beraber açalım. Şimdi bu arada benim normalde telefon kabım şu anda böyle. <laughs> Şu ne diye soranlar oluyor. Bu benim kuzenim Zeynep'in bana verdiği bir süs. O yüzden ben bunu hiç buradan çıkarmadım. Ama peki şunu da koyalım. Yes.
Never thought that you would like this. Never thought that you would like this.
Ay süper oldu.
Never thought that you would like this. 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 Never thought that you would like this.
Evet. Evet, başlayalım. Şu anda tam yarım saatim var. Neye yarım saatim var diyeceksiniz. Dışarıdan şimdi evime bakmaya gelecekler. Yani biliyorsunuz ben taşınıyorum. O yüzden buraya oturmak isteyen birileri gelecek, bakacak. Onlar gelene kadar bunları en azından ortadan kaldırmam lazım. Aynı zamanda şunu, yani yarım saatim var. Bir an önce başlayalım. Şimdi üç tane şey oluşturacağım. Bir tarafta gerekli olanlar, gerçekten gerekli olanlar. Diğer tarafta çok nadir kullandıklarım veya hiç kullanmadıklarım. Ve üçüncü grup ise böyle bir soru soruluyor. Does it bring a joy? Actually, does it spark a joy? Deniliyor bu teknikte. Ee, yani sana zevk veriyor mu? Yani sana güzel bir şeyler hissettiriyor mu bu ürün, bu parça? Diyerek kendine sorman gerekiyor. Bakalım, hadi yapalım o zaman. Şimdi şuradan şöyle alalım. Ben tek tek buraya yapacağım.
Bir, bunlar gerekli. Ben hoodie'lerimi çok fazla kullanıyorum. Ee, bu gitti. Bu pijama gitti. Bu böyle bir elbise ama e, bakalım. Bence bunu atalım. Bu hiç yakışmıyor bana. Sonra şu, bunu kullanıyor muyum? Hiç kullanmıyorum aslında, biliyor musunuz bunu? Hiç kullanmıyorum. Ve işime de yaramıyor aslında. Bunu atıyoruz. Ee, bunu şurada bir yeri yırtıktı. Does it spark a joy? No. Aa, bu, evet. Bunları çok kullanıyorum. Bu hoodie. Does it spark a joy? Yeah. Does it spark a joy? No. Um, bakalım. Does it spark a joy? Bilemedim, bunu en son bakalım, tamam mı? Bunu şöyle önüme koyuyorum. Bu
Never thought that you was like this. I took the tag off a major price.
Bu bu çöktü. Yani <laughs> çöktü diyorum. Şey oldu, bu çekti, çekti. Evet, çekti ve olmayacak yani. Bu normalde çok bol olması lazım. Ups, bunların hepsi gidiyor. Bunların o zaman hemen poşete koyalım. Bu arada bu kullanmadıklarımı şey yapacağım. Ya dışarıda yaşayan kimsesizlere vereceğim. Bir şekilde e, ayrıştıracağım bunları. Ki en güzeli o olur. Ya da artı artı arta kalanları direkt H and M'e gidip böyle po-, poşet, bir poşet böyle doldurup verdiğin zaman aslında sana beş pound değerinde bir hediye çeki veriyor. O beş pound'u da istediğin gibi kullanabiliyorsun. Öyle bir şey de yapabilirim.
Never thought that you was like this. Never thought that you was like this.
Bunların hepsi gidiyor. Evet, şimdi ben bunun içerisine o size gösterdiklerimin hepsini koydum. Artı olarak üç tane de mont bile sığıştırdım yani. Şu anda taşınana kadar, hatta sonrasında kullanmayacağım montlar bunlar. Ee, bunlar da arta kalanlar şu an için. Dur bu arada gözlerim şey oldu. Öyle yani. Şimdi saat kaç oldu? Bir on dakikaya, hatta belki şu anda kapıyı çalabilirler. O yüzden ben bir hemen şunları şunun içine sığıştıracağım ve onları bekleyeceğim. Daha sonradan e, bu videoyu böyle bitirelim bence. E, çünkü çok çok fazla oldu. E, akşama kadar falan filan çekersem dayanamazsınız diye düşünüyorum. O yüzden bugünün konusu da şey olmuş oldu ya. Odamı nasıl toparladım gibi <laughs> olmuş oldu bence.
Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, aynı şekilde video beğenmeyi ve yorum bırakmayı da unutmayın. Biliyorsunuz ki her hafta aranızdan bir kişi yorumlardan rastgele olarak bir kişiyi seçiyorum ve ona ücretsiz danışmanlık ya da koçluk hizmeti veriyorum. Kişi kendisi seçebiliyor yani. Ama tamamen rastgele seçiyorum. Şimdi hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
We going two separate ways. You ain't been acting the same. You gotta go one way.